Ve maç başlıyor. Bülent. Arif, Hakan içeriye sokuldu Adams. Uzaktan vuruş Hacı. Ah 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 korner. Arif. Önü boş. Orta. Hakan düzeltti. Vur artık. Vur out. altmışlı dakikalarda üç golümüz var. Şu anda Berkan. Overmars önü boş. Kapatmamız lazım artık. Overmars vuruyor Taffarel. Çok boş bıraktık. Çok boş bıraktık korner. Hacı. Hemen sağ kanada doğru. İyi adam eksiltti Caponi. Hakan koşuyor. Arkasında Arif. Hakan. Hakan döndüğü yerden Ümit. Arif offside yok. Gol mü geliyor? Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Bu olmaz. Bu olmaz. Aman Allah'ım. Hacı hemen oynadı. Arif bıraktı Okan. Okan hareketli. Okan içeriye sürülüyor. Hakan gol pozisyonu. Direkten döndü top. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Neden bizden yana değil şans? Overmars. Seaman'ı kontrpiyede bırakıyor. Çarpan top ama çerçeveyi bulmuyor. Okan'dan sıyrıldı. Okan'dan şimdi Henry. Henry girdi içeriye. Tehlikeli pozisyon. İçeriye çıkarttı. Bravo Adams. Bravo Adams. Tebrikler Adams.
Păi nu, am văzut m-am întors, eram pe colțul scurt și când m-am întors, am văzut, am văzut decât faza, n-am putut decât să-i mulțumesc lui Dumnezeu că nu am marcat gol, pentru că era foarte greu să îi întoarcem pe Arsenal.
Hepimiz birinci direkteydik. Döndüm ve sadece pozisyonu gördüm. Sonradan gol atamadığı için Tanrı'ya teşekkür ettim. Çünkü Arsenal'le oynanan maçı çevirmemiz çok zor olacaktı.
Fatih Terim tabii sıkıntılı çünkü son dakikalar yaklaşıyor. Savunmadaki herhangi bir sıkıntı dakikalar ilerledikçe telafisi mümkün olmayan anlar doğurabilir. Hakan arkadan geliyor. Arif içeriye doğru sıyrılacak. Arif şut pozisyonunda kapattılar önünü. Ver bir faul artık. Vermiyor Adams. Caponi bastırdı. Caponi girdi içeriye. Caponi vurdu. Seaman ve korner. Ömer onlar da yoruldu.
Tabii.
Hakan.
Kolay değil. Müthiş bir tempo var.
Ümit. Hakan'a doğru. Hakan hareketli. Hakan kontrol. Hakan vur. Hakan vur. Ne olur vur. Ne olur vur.
Düştü.
Hakan ve Arif topa yakın. Ümit'i içeriye doğru gönderdi Hacı. Hakan vurdu. Out.
Ve karşılaşmanın doksan dakikalık süresi sona eriyor. Artık uzatma dakikaları, işte uzatma dakikaları başladı. Petit. Tekrar Hacı. Silvinho araya girdi, Hacı'nın önünde kaldı. Hacı hareketlendi. İçeride Arif var, Hakan var. Hacı gir içeriye. Giremiyor. Bırakmadı Adams. Oh, çok sert, çok sert, çok sert Hacı. Neden Hacı? Sarı kart Adams'a, kırmızı kart. Hacı'ya kırmızı kart. on kişi kaldık. Evet. Hacı gibi bir futbolcu. Bu kadar önemli anların olduğu bir yerde. Böyle bir ortamda çok fazla yıpranmış belli ama.
Ya, ya ama yani öbürü de yapıyor. Yani burada karar ağır. Ya ikisini de atacaktı ya ikisine de sarı kart gösterecekti bana. Bak devamlı vuruyor dirseğinden. O vuruyor, o vuruyor.
Hakan istediği topları alamıyor. Kanu. Yerden pas. Henry. Henry kimse yok ama. Henry. Henry Overmars geride. Kapatalım önünü. Aman tanrım. Aman tanrım, korner. Galatasaray sıfır. Arsenal sıfır. İşte bakın böylesi bir pozisyonu geride bıraktık. Ve ilk kırk beş dakikanın son düdüğü geliyor. İlk on beş dakikanın son düdüğü geliyor sevgili dinleyenler. Evet. İkinci uzatma devresi içeriye doğru Henry, sağ kanat Parla, onun ortası Taffarel, bravo Taffarel! Taffarel, Taffarel, Taffarel! Taffarel, Taffarel, Taffarel! Sen böyle bir kurtarışın arkasından penaltılarda da duracaksın o kalede Taffarel ve sakatlık geçiriyor Taffarel. İşte pozisyon tekrar ekranlarınızda. Parla'nın ortası. Kafa vuruşu Henry ve Taffarel.
İnanılmaz bir kurtarış.
Henry çıktı çok topa. Sağ kanat Kanu. İçeriye doğru Overmars hareketlendi. Kanu kapatın önünü. Kapatın önünü. Bravo Taffarel. Popescu bravo Taffarel. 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 Gözlerinden öpüyorum Taffarel. Şimdi sol kanattan diğer Hakan'ımız bindirme yaptı. Hakan içeriye girecek. Hakan girdi içeriye. Çıkarttı Hakan. Ah Herkül. Ah Herkül, biraz daha uzasaydın orada. Ayakların nerede?
Sevgili seyirciler, durum sıfır sıfır. Sanki galipmişiz gibi biz ayaktayız. Sanki mağluplarmışçasına Arsenalliler oturuyorlar. E dile kolay. on kişiyle oynayan bir Galatasaray karşısında böylesi tempolu bir maçın arkasından uzatma dakikalarında altın golü atamıyorsunuz. Ve Popescu da orada. Baraj üç kişi. Ümit geliyor. Ümit vuruyor Seaman. Birisine çarpsa kontrpiyede kalacak. Ve bitirdi. Lopez Nieto artık daha fazla riske girmedi ve yüz vuruşları. Ergün topun başında. Kritik bir an. Ergün. Ergün ve gol. Beklediğimiz gol işte buydu aslında. Şuker geliyor. Taffarel dikkatli ve direkten döndü. Ve direkten döndü Tanrım. Tanrım ne olur kesilmesin, devam etsin. bir sıfır öndeyiz. yirmi altı golü var Avrupa Kupalarında. Hakan ve gol! Hakan ve gol! Çıkarırsın Taffarel. Düdük çaldı. Parla geldi ve top ağlarda iki bir. Tuttuk nefeslerimizi bir kez daha. Haydi ümidimiz. Haydi ümidimiz. Ümit ve ters köşeye. Biri sağa, biri sola. üç bir. Az kaldı çocuklar. Taffarel çizgide. Haydi Tafi. Haydi Tafi, top direkten döndü. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Direkler bir kez daha izin vermedi. Direkler bir kez daha izin vermedi. Tanrı bizim olmamızı istiyor. Aman Allah'ım. Haydi Popescu. Haydi oğlum. Ve gol. Gol! Kupa bizim. Gol Levent'ciğim, gol! Kupa bizim. Kupa bizim Tanrım. Tanrım şu Kupayı Lennart Johansson veriyor. Hakan ve Bülent'e uefa Kupası Galatasaray'ın.
Hatta bizim çocukların bana göre eğlenişi bile, hareketleri bile o kupada olmayan bir şeydir. Çünkü platformda böyle eğlenen kimse yoktur. Nitekim bazı resimler var, öyle bir re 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 demişiz ki hepimizin belli onu dediği ama yani hala bir doksan dakika daha o millet oynar yani.